Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PLS Pro League Sky oynuyoruz. Hemen ben takımım ne olsun? Ben hemen şey alacağım abi. Direktman Juventus'u alacağım. Aynı şey yapalım abim. Juventus vs Milan yapalım hemen, profesyonel bir olsun maç. Pek yani. Uzun olmasın ya. Yani tabletimde şarj az. Ondan bir tane video çekeceğim. Hemen profesyonel. Azıcık bir 6 dakika falan yok. 4 dakika olsun hemen. Dybala, Federico Chiesa, her şeyi Kulusevski. Kulusevski koy. Bernardeschi. Rugani koy. Chiellini ya da dur Chiellini'yi koy. Cuadrado'yu Danilo'nun yerine koy. Ben böyle Rabiot abi o şöyle. Taraf oynasın abi, Norveç. Arthur abi şöyle aldı. Hadi. Videonun yarısı gitti ya. Koy abi. Şey yazan aldı. Evet, Morata'yı koyalım. Evet, her şeyi şimdi. Inter böyle çıksın. Bunlar mavi, biz de beyaz çıkalım abi. İnşallah like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar sonunda yarından sonra doğum günümde videosu gelecek. Yarından sonra arkadaşlarım. Yani yine Morata'ya bıraktı. Rabiot. Uzun bir kapattı. Kulusevski. Kulusevski. Hadi Chiellini. Chiellini. Chiesa'ydı o ya, unuttuk. Bernardeschi. Randa. Handanovic nedense oynamıyor. Inter'de. İlk 11'de neden değil. Chiellini. Leonardo Bonucci. Abi orada kimse yok mu? Cuadrado yetişin topa ya. Bonucci hocam ver sarıyı ya. Adamın ayağını kırdınız, sonra da yürüyüp gidiyorlar ya. Sinir etmeyin abi bize. Öyle. Kimdir yani? Cuadrado. Şimdi topu tut Kulusevski'ye. Kulusevski. Barella.
Onlar yüklenen taraf. Ben abi direkt bana Inter'dekileri söylemeyeceğim. Kendi oyuncularımın adlarını söyleyeceğim bu arada. Şimdi Szczesny. Inter yüklense de Szczesny vardı kalede, dokunmadan top dışarı gitti. Bir şut. Şutla bir gol attı Inter. Top ağlarda Inter 1-0 önde. Bu arada arkadaşlar 1-2 ay önce izleyenler de yoruma yazsın. Inter Süper Kupa maçı vardı. Juventus vs Inter Süper Kupa maçı. İzleyenler yorumları yazsın. Ben o maçı izledim. Inter son dakikalarda tam hakem kesin bu uzatmalara gitti dediği an maçta gol gelmiş. Öyle Martinez'den yüklendiler. Yani ben o maçı çok iyi izledim. Hala da aklımda Juventus 1-0 öne geçmesine rağmen Inter öne geçmeyi başardı ve yendi. Morata şu anda 1-0 onlar önde. Evet, bu arada Chiellini. Abi kaleciyi göremedim ya. Kale bomboş zannettim. Kaleciyle şeyi aynı formalı. Takımın forması da aynı kalecinin de. Şimdi oyuncu değişikliği yapalım. Paulo Dybala'yı sokalım. Hemen. Şimdi ikinci yarıya iki değişiklikle başladık. Morata çıktı oyundan. Morata ikinci yarıda pek hata şey yapmadık. En çok dinlenen taraf Inter'dan. Martinez. Cuadrado. Bernardeschi. Kulusevski vardır. Kulusevski'nin pası Federico Chiesa. Ben en çok bu adamı seviyorum şu an. Juventus'tayken Chiesa bıraktı Dybala'ya. Dybala! Oyuna yani bir 10 dakika önce girdi ve golü attı. Dybala inanılmaz bir golle sahneye çıkıyor sayın seyirciler. Juventus golü buluyor. Dybala'yla bir daha Dybala, bomboş kale 2-1. Juventus 60'ta resmen 4 ya da 7 dakikada 2-1 öne geçiyor üstün durumda. Bakalım. Evet, 4 ya da 5 dakikada öne geçtik hemen. 2-1'lik üstünlüğü yakaladık hızlıca.
Delay. Barella. Hadi be Barella. Aldık Chiellini'den. Chiellini aldı. Cuadrado. Bıraktık. Kulusevski, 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 Kulusevski. Chiesa'ya. Chiesa'dan yeniden Kulusevski'ye. Yeniden orta Dybala. Bu sefer Ronaldo. Radu'muş. Radu. Ha, ben Inter'li oyuncuların adlarını söylemiyorum. Sadece Juventus'ların Arthur. Hadi be. Lautaro Martinez, Szczesny. İzin vermiyor Szczesny'yi. Yeniden bir hata. Martinez izin vermedi. Hata hata. Yapmayalım şöyle hataları abi. Abi hep Enzo Fernandez çekti ya. Biz nedense yaklaşamıyoruz. Yani atıyoruz onların topu hemen tabii Dybala. Hop Chiesa aldık. Chiesa'nın pası. Geçti mi geçmedi. Evet, maç daha bitiyor sayın seyirciler. Kupadaki maçın tam tersini yaptık. Biz Dybala'nın iki golüyle galip gelmeyi başardık. Onlar 31'de öne geçti. Inter 31'de öne geçti. Biz 56'da Dybala'nın golüyle beraberliğe kadar 60'ta skoru 2-1 yaptık ve maçın da sonuna geldik. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve çan işaretine tıklayarak benim videolarımdan daha az haberdar olabilirsiniz. Lütfen abone olun ve like atın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.